Selam arkadaşlar. Arkadaşlar geçen gün bir kümese gittim. Arkadaş bu yem pompasını eliyle dolduruyordu. Tabii ben huniyi tarif ettim. Bana dedi ki nerede bulabilir, bulabilirim bu huniyi? İşte tarif ettim, yok kalmadı bilmem ne falan derken yani bulamamış. Eliyle dolduruyordu. Şimdi elle de doldurmak biraz zahmetli oluyor arkadaşlar. Çünkü hani bir, bir yavru falan baksanız, iki yavru baksanız, hadi üç yavru baksanız tamam. Bir şekilde onu elle doldurup ikişer pompa altı kere uğraşırsınız. Ama altı yedi yavruya baktığınız zaman arkadaşlar bu biraz daha tabii daha zahmetli oluyor. Daha ağır geliyor insana. Çünkü hani kuş güvercin bakmak o kadar hani nasıl anlatayım kolay bir şey değil arkadaşlar. Hastalığı oluyor, bilmem neyi oluyor. Yani bayağı bir uğraş istiyor. Tabii çalışan insanlar da vakit nakittir davası. Hem ilgilenmek istemiyorlar hem de kendi yesin diye şey yapıyorlar, uğraşıyorlar. Çünkü biraz zor geliyor arkadaşlar. Hani bunu böyle tek tek doldurmak. Huni tabii avantajlı oluyor arkadaşlar. Huni ile beraber yaptığınız zaman huniye koyuyorsunuz. Vuruyorsunuz böyle tık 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 tık. Bir bakıyorsunuz yem yavaş yavaş dolmuş. Tabii bunu bulamayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben hani etrafımdaki böyle nasıl diyeyim ben size işe yaramaz şeyleri böyle değerlendirmeyi severim arkadaşlar. Öyle dolaşırken hani böyle şey ararken böyle huniye benzeyen bir şey ararken gözüme bu çarptı arkadaşlar. Hani bu dedim hani biraz da böyle nasıl diyeyim aklıma geldi. Bunu söktüm arkadaşlar ben. Şurayı da söküyorsunuz. Sonra bunu tabii şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir şişeye yem doldurun. Şöyle diyeyim. İnanın çok pratik olacak arkadaşlar. Bakın deneyin. Büyük ihtimal memnun kalacaksınız. Bakın söylüyorum hani eliyle dolduranlar kesin memnun kalır da bence huniyi de kullanmazsınız. Çünkü huni bile artık <clears throat> zahmetli gelmeye başlıyor insana. Yemi doldurun arkadaşlar. Yemi doldurduktan sonra bu kapağı takıyorsunuz. Şunu söktükten sonra kapağı takıyorsunuz arkadaşlar. Yem bunun içinde beklesin. Hani işiniz bittikten sonra da beklesin. Sonra vurursunuz arkadaşlar. İşiniz bitince tekrar çıkartırsınız. Tekrar suyunuzu çekersiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben size. Yani çok nasıl diyeyim çok kısa bir vakit alıyor arkadaşlar. O kadar uzun sürmüyor. Şişe zaten hazır olduğu için suyunuzu çekersiniz. Direktmen kullanırsınız arkadaşlar. Doldurursunuz yem, yeminizi. Artık yavruya mı basarsınız, halsiz kuşa mı basarsınız, neye basarsanız şeyi, bu yem takviyesini hangisine yapmak isterseniz, hani kısa bir vakitinizi alır. Öyle ikide bir yani huni tak huni çıkar veya elinle doldur bilmem ne yap falan uğraşmazsınız.
Dediğim şekilde arkadaşlar, huni bulamayanlar veya böyle huniden memnun olmayanlar, çünkü hani onu da böyle tık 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 bası uğraşıyorsunuz. Bunu da öyle uğraşma gibi derdiniz olmuyor arkadaşlar. Yani bunu üç yaşında çocuğa verseniz çocuk bile doldurur yani arkadaşlar. O kadar zor bir şey değil. Vallahi büyük ihtimal elinizde vardır arkadaşlar bu. Olmayan da zaten nasıl diyeyim ben size, eczaneden böyle damlalık diye söyleyin. Olan bir tane ilacı versinler. Huniye vereceğiniz parayı buna verirsiniz. Hadi ben para da vermek istemiyorum diyenler bir kapağı bir delik açın arkadaşlar. Pek zor bir şey değil yani, mühendis olmasına gerek yok bu kapağı delik açacak insanın. Şuna göre bir delik açacak. Yani birebir de olur. Biraz böyle hafiften bu boşluklu ama nasıl diyeyim ben size, yem öyle kolay kolay düşmüyor. Bir çıkartırken böyle birkaç tane düşüyor. Onu da zaten yemliğin üstünde yaparsınız. İsterseniz bunu kendiniz de delebilirsiniz. Yani zor bir şey değil. İnşallah yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu yem pompası kullanan arkadaşlar için. Özellikle tabii eliyle pompayı doldurmaya çalışanlar için İnşallah yararlı bir video olmuştur. Lütfen hani böyle beğeni atın arkadaşlar. Ben beğeniden veya yorumdan para kazanmıyorum. Hiçbir şey kazanmıyorum. Sadece fazla kişiye ulaşsın istiyorum. Zaten yaptığım benim videoların hiçbirinde nasıl diyeyim ben size, bir ilaç satmıyorum. Bir bir şey yapmıyorum. Çoğu kişiye de yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden ne gelirse onu paylaşmaya çalışıyorum. Bilgi vereni de hani Allah razı olsun. Nasıl diyeyim ben, bilgi almayı da severim arkadaşlar. Sadece hor görmeyin arkadaşlar. Ben elinde olmayanlar için bunu yapıyorum. Elinde olup da yani şöyle diyeyim ya, ben bunu yapıyorum, ben bundan daha güzelini yapıyorum, sen bendekini görsen o küçük dilini yutarsın diyenler halt etmiş. Sen bunu paylaşırsan benim için değerlidir. Bunu kendine saklarsan benim için zerre kadar bir değeri yoktur. Hani başında paralansın öyle adamın. Sonuçta bu para eden bir şey değil. Kalkıp da bunu yani bu bilgiyi de satacak değiller. Elinde olup da paylaşmayan insan da zaten ne bileyim hayvansever veya bir şey olarak görmüyorum. Paylaşın arkadaşlar. Bilgi paylaştıkça güzeldir. İnşallah böyle yararlı bir video olmuştur sizler için. Herkese sağlıklı kümesler diliyorum. Lütfen hani beğeni ve yorum atın ki arkadaşlar daha çok kişiye ulaşsın. Biraz bir faydamız olmuş olur. Herkese sağlıklı kümesler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka bir videoda.